Evet kızlar, görmüş olduğunuz ev Gürol'un evi. Şimdi Gürol'un evine gizlice girip onu kaçıracağız. Anlaşıldı mı bakalım?
Anlaşıldı Gökçe, merak etme, onu kaçıracağız.
Ay çok eğlenceli olacak. Hadi kızlar o zaman evin içine girelim artık.
Hadi bakalım ne duruyoruz? Hadi kızlar, şimdi dediğimi yapıyoruz. Sessizce Gürol'un yataklarının ucundan tutuyoruz ve Gürol'u kaçırıyoruz. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı Gökçe, hadi bakalım yapalım kızlar.
Hadi aşk olur, hadi hadi.
Hadi o zaman herkes bir ucundan tutsun.
Ay çok ağır kızlar ya bu Gürol.
Evet çok ağır ama yapacak bir şey yok. Allah, tutun tutun. Hadi götürüyoruz. Sessiz olun bakın uyanacak şimdi.
Ay tamam tamam tamam, hadi dikkatli olun kızlar, hadi çabuk çabuk götürelim Gürol'u evimize.
Allah.
Ha çok eğleneceğiz, hadi çabuk koşun koşun.
<chuckles> İşte bu. Koşun. Hadi kızlar çok az kaldı, dayanın. İşte Gürol'u evimize getirdik. Bu harika. Azıcık daha dayanın lütfen.
Ay tamam Gökçe, bir dakika kapıyı açıyorum. Hadi Aslı aç bakalım. Heh. Ay çok yoruldum. Gürol'u nereye koyalım kızlar? Tam bu ortaya koyalım hadi. İndiriyoruz yavaşça.
Hadi bakalım indirin. Gürol kalk bakalım.
Ne oluyor be?
<chuckles>
Burası neresi? Neredeyim ben? Buraya nereden geldim?
Burası bizim evimiz, kızlar evi ve sen buraya kaçırıldın. Bundan sonra artık bizimlesin, anladın mı? Bu evde bizimle yaşayacaksın.
Aynen öyle. Bizimle takılacaksın bundan sonra.
Ay kızlar oyun mu oynasak ne yapsak kızlar? Gürol da burada.
Ya saçmalamayın, ne yapıyorsunuz siz? Gökçe sen ne saçmalıyorsun ya?
Bir şey saçmalamıyorum. Bir kızlarla anlaştık ve seni buraya kaçırma kararı aldık. Ve sana istediğimiz her oyunu oynatacağız. Mesela saklambaç oynayabiliriz, yakalambaç oynayabiliriz ya da hep birlikte yemek yapabiliriz. <chuckles>
Hayır saçmalamayın. Ben bu evden gidiyorum, tamam mı? Hemen otobüse bineceğim ve eve gideceğim.
Hayır. Hiçbir yere gitmiyorsun Gürol.
Hiçbir yere gidemezsin.
Çık Gökçe. Kapıyı kilitledim, artık buradan çıkışın yok Gürol. <laughs>
Nasıl yani ya?
<chuckles>
Bir dakika. Aa, olamaz, kapıyı kilitledi. Ya siz var harbiden delirmişsiniz. Manyak olmalısınız siz. Ya çıkarın beni buradan.
Camları kırmaya çalışma çünkü camları da kırılmaz cam olarak tasarladık.
Nasıl yani, camlarda mı kırılmıyor? Abi camlarda kırılmıyor. Ne yapacağım ben burada? <laughs> Eve gitmek istiyorum.
Ne mi yapacaksın? Ben sana ne yapacağını söyleyeyim. Bize ayak uyduracaksın. Ya bak burası çok eğlenceli. Hadi gel langırt oynayalım.
Ama ben arkadaşımı istiyorum. Tombiş'i istiyorum. Ben sizin arkadaş olmak istemiyorum. Keşke Tombiş burada olsaydı.
Hı?
O ne? O ne bu Göğe amca sesi? Bu Göğe amca sesi. Göğe amca!
Ah Tombiş? Aa Tombiş, senin burada ne işin var?
O ne Göğe amca? Asıl sendin burada ne işin var? Beni bunlar buraya kaçırdı.
Ne? Tombiş'i de mi kaçırdınız buraya? Yuh be!
Sen sıkılma diye Tombiş'i de kaçırdık. Ne var yani? Tombiş de artık bundan sonra bizimle istediği oyunları oynayacak. Mesela Tombiş'i bir top olarak yerde yuvarlayabiliriz. <chuckles>
Ne?
Öyle bir şey yapmayın bana.
Ya Tombiş'im iyi ki buradasın. Yoksa sen olmasaydın var ya sıkıntıdan patlardım burada. Tombiş.
Hadi hadi. Sıkıldım ben. Oyun oynayalım.
Oyun mu? <laughs> Of, hiçbir şey yapmak istemiyorum ben sizinle ya. Tamam Tombiş'e birazcık muhabbet edeyim, geleceğim. Tamam mı birazdan kızlar, merak etmeyin.
İyi tamam uslu. Hadi gelin Miray, biz de ne yapacağımızı planlayalım.
Tombiş bizim buradan çıkmamız lazım oğlum ya.
Evet çıkmamış lazım. Ve senin yüzünden beni de buraya kaçırdılar Göğe amca.
Ya ne benim yüzümden Tombiş ya.
Görmüyor musun sen çıkarma diye beni de kaçırmışlar buraya. Of ya ne güzel evimde uyuyordum.
Oğlum ben de evimde uyuyordum zaten, anlamadım ki. Gözümü açtığımda bir anda buradayım. Nasıl geldim, nasıl ettim hiçbir fikrim yok buraya Tombiş. Bizim bir şekilde buradan kaçmamız lazım ama kapı kilitli, şuna bak.
Bir plan yapmamız lazım Göğe amca, bir plan.
Evet, bir plan yapmamız lazım. Düşün Tombiş, ne yapabiliriz, ne yapabiliriz? Aa, bir dakika. Benim aklıma bir fikir geldi.
Ne fikir mi geldi?
Aynen öyle. Bunlarla saklambaç oynayacağız.
Ya ben de bir şey olacak zannediyorum ya. Ne oyunu ya? Bizim buradan çıkmamız lazım.
Dur oğlum dur dur. Saklambaç oynayacağız, tamam mı Tombiş? Ondan sonra bunlardan saklanacağız ve saklanırken de o sırada bu kapının anahtarını arayacağız. Anahtarı bulursak direkt buradan pat diye kaçarız. Ne diyorsun?
Oo mükemmel bir fikir.
Aynen öyle. Hadi gel bakalım gidelim de onlara söyleyelim. Onlardanmış gibi davranalım.
Kızlar dediğimi yapacağız. Tombiş'in tüylerini pembeye boyayalım. Gürol'a da makyaj yapalım. Tırnaklarına da pembe ojeler sürelim.
Ay çok eğlenceli olur ya.
Aa, Tombiş bunlar ne diyor bizim hakkımızda?
Benim tüylerimi pembeye boyamak istiyorlar.
Dur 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 dur, tamam hadi gel bakalım. Kızlar biz Tombiş'le konuştuk ki acaba oyun mu oynasak? Çünkü bizim canımız gerçekten de çok sıkılıyor.
Sen ciddi misin? Tamam Gürol, oley. Bak sana dedim, eğleneceğiz demiştim. Ama ne oynayalım?
Ben biliyorum, Tombiş'le kararlaştırdık. Saklambaç'a ne dersiniz? Biz saklambaçla çok iyi oyun oynarız değil mi Tombiş?
Aynen öyle. Ben saklanmazsa dünya numarası birincisiyim.
Aynen öyle.
Vay canına, saklambaçta ben de çok iyiyimdir. O zaman harika, kim sayacak?
Ay evet, kim sayacak?
Şöyle yapacağız kızlar. Siz hepiniz duvarda sayacaksınız, tamam mı? Ondan sonra biz de Tombiş'le ikimiz saklanacağız. Bizi bulursanız eğer istediğiniz her şeyi yaparız 24 saat boyunca.
İyi tamam o zaman. Ya, istediğimiz her şeyi ama bak, tamam mı?
Tamamdır, merak etme, istediğiniz her şeyi yapacağız.
İyi tamam o zaman. Hadi kızlar, Miray yanıma gel, biz sayalım.
Ay tamamdır.
Ben de geliyorum aşkolar.
Hadi bakalım 100'e kadar sayın. Hadi gel Tombiş, bize saklanalım, yukarı çıkalım. Tombiş hadi gel gel gel, çabuk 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 çabuk.
1, 2, 3,
Şuradan şöyle çıkalım. Tombiş şimdi bizim bir yere saklamamız lazım bunlardan.
Neresi olabilir? Neresi olabilir?
Vallahi bilmiyorum, çabuk çabuk çabuk. Bunlar 100'e kadar sayıyor. Burası bir tane oda Tombiş ama bir etrafa bakalım, dolaba bakalım. Hayır, burada bir şey yok. Anahtarı da arayalım bir yandan. Yok, buradaki çekmeceler açılmıyor. Of, bu anahtar nerede ya? Şöyle bakalım bir. Aa, burada da yok, burada da yok. Tombiş bulabildin mi?
Bulamadım, bulamadım.
Bir dakika. Buralara bakayım. Aa, burada bir tane daha dolap var. Hayır, burada da yok. Of, bu katta bir şey yok. Aa.
44, 45, 46.
Aa, Tombiş son 50 saniyemiz kaldı. Ha, yukarı kata bir merdiven çıkıyor Tombiş. Aa, bir dakika. Burasını galiba bunlar kullanmıyor bu tuvaleti. Benim aklıma bir fikir geldi Tombiş.
Ne peki Göğe amca?
Bence biz buraya gizli bir oda yapalım bunlardan saklanırken. Ne diyorsun? Bu sayede onlar da bizi her yerde aramaya çalışırken biz o sırada anahtarı buluruz, tamam mı?
Oo, güzel bir fikir.
Aynen öyle ama bunun için Game Mode 1'e geçmemiz lazım. Arkadaşlar lütfen bize yardımcı olun. Herkes şu anda videoyu beğenirse biz arkadaşlar Game Mode 1'e geçeceğiz ve buraya gizli bir oda yapacağız. Ve bu sayede arkadaşlar bu evden kaçacağız. Lütfen bize yardımcı olmak için herkes videoyu beğensin. Hadi beğen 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 videoyu beğenin arkadaşlar çabuk. Aa, Game Mode 1'e geçtim. Hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bakın istediğimiz her şeye ulaşabiliyoruz şu anda. Hepinize gerçekten de çok teşekkür ederim arkadaşlar. Hadi bakalım Tombiş. Şu anda 30 saniyemiz falan kaldı. O yüzden ben de hemen aşağıya gizli kameralar yerleştireceğim ki bunlar aşağıda ne yaptığını görebilelim biz yukarıdayken. Hemen şimdi arkadaşlar şöyle elime kamera alayım. Aa, çok riskli, çok riskli. Şöyle kamera tamamdır. Şimdi bir tane kamerayı buraya yerleştiriyorum arkadaşlar. İşte bu. Birinci kamerayı yerleştirdim. Şimdi diğer kamerayı da nereye yerleştirsek tam da bence buraya yerleştirelim şöyle. Hop tamamdır. İşte oldu. Diğer kamerayı da şu an buraya yerleştirdim arkadaşlar. Diğer kameraları da şöyle odalara yerleştirmem lazım ki bunlar anahtarı nereye koymuş? Her şeyi öğrenebilelim. Tamamdır. Diğer kamerayı da tam buradaki odaya koyacağım. Şöyle bakalım çalışıyor mu? İşte bu. Bu da çalışıyor. Ve son olarak da arkadaşlar kamerayı şuraya koyacağım. Hop. İşte oldu. Tamamdır. Her yerde gizli kameralarımız var.
98, 99, 100. Hadi kızlar aramaya çıkalım.
Hadi kızlar.
Aa, Tombiş çabuk çık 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 çık.
<chuckles>
Allah gülüyorlar, bir dakika. Hemen şuraya kapatmamız lazım. Şuraya kapat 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 kapat. Oh, tamamdır. Oh, son anda yırttım valla.
Woo!
Kızlar, her yere bakıyorum.
Ha.
Üst odada bir yerde olacaklardır. Nerede olabilirler?
Aa.
Nerede olabilirler?
Tombiş kameraya bakacağım. Bekle. Bizi arıyorlar şu anda. Ah. Şu anda yukarıdaki yere bakıyorlar. Gökçe bakıyor şu anda her yere.
Şuradaki odaya bir girelim Miray gel.
Ah.
Kesin buraya saklandılar.
Ah.
Burada mısınız?
Neredesiniz çocuklar? Aşkolar.
Ay bulamıyorum ya. Nerede bunlar Miray?
Ne bileyim ben Aslı, bakıyoruz işte ya. Bak işte her yere.
Ah, diğer odaya bakıyorum şu anda.
A!
Bulamıyorum. Bulamıyorlar bizi Tombiş.
Burada da yoklar ya. Sarı o yataklı odada da yoklar. Nerede bunlar?
Onlar ne demişti? Biz saklambaçta dünya birincisiyiz demişlerdi kızlar. O yüzden çok iyi saklanmışlardır. Hadi bakalım her yere aramaya devam edelim.
Hadi bakalım kızlar arayın.
Aa, Tombiş hala bizi arıyorlar.
Onlar ne dursunlar Göğe amca. Bak beni burada jacuzzi'de keyif yapıyorum.
<laughs> Hadi gel bakalım Tombiş. Onlar bizi ararken biz de buraya gizli bir oda yapalım. Allah bilir belki anahtarı bir hafta bile bulamayacağımız olacak. O yüzden yani buraya güzel bir ev yapalım da biz kendimizi garantiye alalım. Ana burada tuvalet varmış. Bunu da şöyle kıralım. Tamamdır. Tombiş bence var ya buraya şimdi çok güzel bir ev yapılır. Ne diyorsun be?
Bence de.
Hadi bakalım o zaman. Şimdi Tombiş buraya bence yatak odamızı yapalım. Ne dersin?
Evet bence de.
Tamam o zaman hemen şimdi şöyle Yatağımızı seçelim. Sana Tombiş mavi yatak alıyorum. Kendimize kırmızı yatak alacağım. Bu benim yatağım. Bu senin yatağın. Ve ortaya da şöyle bir tane arkadaşlar dolap koymam lazım. Bakalım ne koysak ne koysak. Aha, bu dolaplar çok güzelmiş. Evet, işte bu. Bak Tombiş.
Vay canına, yatak odamız var.
Evet, yatak odamız var. Çok tatlı oldu, öyle değil mi? <laughs> Aa, Tombiş, buraya bence bilgisayarlarımızı koyalım, ne dersin? Oyun falan oynarız oğlum.
Oo, çok iyi bir fikirmiş.
Aynen öyle. Buraya yatak oda bilgisayarlarımızı koyalım Tombiş. Çok eğleniriz bence. Tamam, bu benim masam, bu da senin masan olsun. Şöyle Tombiş, yan yana bilgisayarlarımızı koyacağım. Şöyle hop, tamamdır. Şimdi bilgisayar kısmına girelim hemen arkadaşlar. Buradan bilgisayar kasamızı alalım ve monitörümüzü alalım. Tamam, bu benim monitörüm. Tombiş çıksana ya. Bu da senin monitörün. Şöyle bilgisayar kasalarımızı koyduk. Bak bilgisayarlarımız da var. Uhu, burada bilgisayar bile oynayacağız. Çok eğleneceğiz valla. Ondan sonra sandalyemizi de koyalım şöyle arkadaşlar. Bu senin sandalyen Tombiş. Bu da benim sandalyem. Uhu! İşte bu yatak odamız bitti. Aa, bir dakika. Bence bir de buraya halı da koyabiliriz Tombiş. Ne dersin? Halı çok güzel durur bence. Ha?
Kızlar nerede bunlar? Ben artık kafayı yiyeceğim, bulamıyorum. Gittiler mi yoksa?
Olamaz. Göğe amca bunlar bizim hakkımızda konuşuyor.
<chuckles>
Çabuk kameraya bak.
Evet evet. Hemen kameraya bakmam lazım. Bir dakika. Ah.
Kızlar sizce gittiler mi? Hiçbir yerde yok. Her yere bakıyorum.
Ay evet ben de bakıyorum kızlar ama nereye gittiklerini anlamadım ya. Acaba bunlar dışarıya mı çıktı? Dışarıya bakalım bence.
Ay evet evet.
Olabilir, doğru.
Yürü yürü Gökçe, yürü Miray, ya da aşağı inelim.
Ah, Tombiş, bunlar aşağı indi. Dışarı çıkıyorlar.
Dışarı mı çıkıyorlar?
Aynen öyle. <laughs> Dışarı çıkıyorlar Tombiş. Hadi gel bakalım. Biz de o sırada aşağıya gizli kameralar koyalım. Ne dersin? Aşağıdaki salonu da izleyelim gizli kameralarla.
Bence de.
Hem nereye koyduklarını da buluruz anahtarı. Neredeydi bizim yerimiz? Aynen. Buraya şöyle kıralım. Hop, indim aşağıya Tombiş. Aa, umarım birisi görmez. Hadi sen de gel.
Geliyorum Göğe amca.
Hadi gel bakalım. Şöyle sessiz bir şekilde aşağıya doğru ineceğiz arkadaşlar. Umarım birisi bizi görmez. Şöyle çıkalım bakalım. Ah, şu anda burada kimse gözükmüyor Tombiş. Kimse yok şu anda burada.
Güzel güzel Göğe amca.
Aa, kapının kilidi açılmış. Acaba çıkabilir miyiz?
Bilmiyorum ama buradaki parçalar çok güzel.
Tombiş bırak şimdi pastayı oğlum.
Aslı sen kapının önünde dur. Kimse çıkmasın. Miray sen de havuza atlasan olur mu ya? Belki havuzun içinde falandır. <giggles>
Tamamdır ben atlıyorum.
O zaman aşkolar, ben de kapıyı tutuyorum. Eğer içeridelerse dışarıya kaçamasınlar.
Of, lanet olsun ya. Aslı kapıyı tutuyor. O yüzden çıkamıyoruz dışarı. Tombiş, o zaman hemen biz de buraya gizli kameralar koyalım. Anahtarı belki nereye koyduklarını görebiliriz burada. Şöyle şuraya koyalım bir tane kamerayı. Bunu aktif edelim. Tamamdır. Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bu kamera çalışıyor. Bir tanesini de tam şuraya koyacağım arkadaşlar. Tam ters tarafına. Hop, işte oldu. Bakalım bu çalışıyor mu? Evet, bu da çalışıyor. Tombiş hadi gel gel, çabuk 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 üst kata çıkalım. Hadi koş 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 koş.
Kızlar yok ya, biz akılsız mıyız?
He?
Dışarı nasıl çıksınlar? Anahtar yok, bir şey yok. İçeri girin hadi yürüyün.
Hadi içeri girelim.
Aa, geliyorlar geliyorlar. Allah görün Tombiş, koş koş, vallahi geliyorlar.
Tombiş hemen bizim tekrardan şöyle yukarı çıkmamız lazım. Gel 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 oğlum, çabuk çabuk yukarı çık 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 çık, koş koş koş.
Geliyorum geliyorum, bekle.
Hadi gel gel gel. Oo tamamdır. Aşağıya da artık kamera yerleştirdik arkadaşlar. Bunları aşağıda da izliyoruz. Tombiş şöyle şurada kapatalım da görmesinler. Şimdi yatak odamız bitti Tombiş. Aa, sen ne çaldın?
Yemek çaldım, yemek yiyeceğiz.
Oo yemek ya. Of pasta ne güzelmiş ya. Neyse sen yemek ye Tombiş. Ben de o sırada buraya bence salon yapayım. Televizyon izleriz, ne dersin?
Televizyon mu? Vay canına.
Oğlum ben ne dedim sana? Biz burada yaşayacağız dedim. Şaka yapmadım yani. <laughs> Hemen şimdi arkadaşlar burada şöyle televizyonu koyalım. Sonra buraya da şöyle bir tane koltuk koyacağım. Alalım elimize koltuğumuzu. Koltuğu tam şöyle koyuyorum. Vay canına be. Çok güzel oluyor evimiz. Küçük bir tatlı bir evimiz oluyor arkadaşlar. <laughs> Sonra bir tane şöyle halı alalım şuradan. Halımızı da şöyle koyalım. Heh, mükemmel oldu. Salon nasıl oldu Tombiş?
Çok güzel.
Tamamdır. Salonumuz bitti. Tombiş, bir de acaba şuraya şöyle güzel bir mutfak mı yapsak, ne dersin?
Aa, yemek pişiririz.
Evet, aç kalmayız oğlum, yemek falan da yaparız biz burada. O yüzden hemen şimdi ben buraya bir tane güzel bir mutfak yapacağım. Hadi bakalım. Şuradan şöyle bir tane çekmece alalım. Bir tane lavabo alalım arkadaşlar. Sonra bir tane daha çekmece alalım. Bir tane fırın alalım. Yemek pişiririz. Şunu alalım. Bir de şöyle arkadaşlar dolap almamız lazım bizim. Tamamdır, dolabımızı da aldık. Hadi bakalım şimdi mutfağımızı oluşturuyoruz. Şöyle buraya musluğumuzu koyalım. Fırınımızı koyalım. Ve arkadaşlar dolaplarımızı şöyle koyalım. Aa, buzdolabı. Buzdolabını unuttum. Hemen şöyle buraya da buzdolabı. Vay canına. Mutfağımız mükemmel oldu ve şuna bakın arkadaşlar, bayağı iyi oldu. Hatta buraya Amerikan mutfak yapacağım. Bakın şimdi. Şöyle şöyle ve sonra buraya da birkaç tane de halı koyduk mu mükemmel olacak. İzleyin şimdi beni arkadaşlar. Buraya da şöyle güzel bir turuncu halı. Hoppala, işte bu. Artık mutfağımız hazır. Buraya da bir tane şöyle bir tekli bir yemek masası koyarsak fena olmaz. Buraya da şöyle bir tane arkadaşlar tekli bir yemek masası. Sonra bir tane de şöyle iki tane de bir sandalye koyalım. Alalım sandalyeleri de şuradan. Hop hop, işte oldu. Vay be Tombiş, çok güzel oldu evimiz. Arkadaşlar sizce evimiz nasıl oldu, yorumlara yazın bakalım. Salonumuz var, yatak odamız var, bilgisayar masalarımız var, mutfağımız var. Hatta burada tuvaletimiz olacak, şimdi izleyin. Bakın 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 ne yapacağım arkadaşlar. Şöyle şuradan şöyle tuvaletimizi alalım. Ve burada tuvaletimiz de var. Yani güzel bir ev oldu.
Kızlar ben artık korkuyorum. Yoklar. Nerede bu çocuklar?
Aa, Tombiş bizim hakkımızda konuşuyorlar. Hemen kameraya bakacağım. Bekle, belki anahtarı nereye koyduklarını öğrenebiliriz. Şöyle bakıyorum. Burada değiller. Aşağı acaba alt kattılar mı? Ah, buradalar, buradalar Tombiş.
Ay ama kızlar yani anahtarı nereye koyduklarımızı bilmiyorlar. Bunlar evden kaçamaz. Bunlar hala evin içinde bir yerde.
Bence de Miray doğru söylüyor Gökçe.
Ama neredeler? Bir saniye, şuradaki dolapların arkasında falan olabilirler mi? Ama yoklar.
<laughs> <laughs> Hala bizi arıyorlar Tombiş.
Acaba bunlar anahtarı nereye koydu ya?
Vallahi bilmiyorum. Dur izliyoruz. Belki söylerler.
Neyse kızlar, anahtarı başka bir yere koyacağım artık.
Aa Tombiş, anahtar Miray'da.
Ana görüyorum görüyorum Göğe amca, dikkatliyiz, acaba nereye koyacak?
Tamam, sağlam bir yere koy.
Kızlar, sence bu anahtarı nereye koysak bunların bulmaması gerekiyor.
Hımm.
Sessiz olun.
Evet bence de yani.
Sarı oda. Sarı oda bomboştu, hatırlıyor musun?
Sarı oda mı? Evet mantıklı. Hadi gelin sarı odaya koyalım kızlar. Görmesinler bizi, etrafa bakın.
Aa Tombiş vallahi anahtarı bir yere koyuyorlar.
Tamam.
Dur dur şöyle bakıyorum bir. Ha, bir tane odaya girdiler. Sarı oda. Evet işte burası.
Tamamdır. Nereye koyalım kızlar? Söyleyin bakalım bana.
Şuraya bir tane sandık koyalım, sandığın içine koyalım. Asla görmezler. Baksana bu odada olmadıkları kesin zaten.
Aynen bu odada değiller. Aslı sen bak etrafa.
Bakıyorum aşko, zaten burada kimse yok.
Tamamdır Gökçe, sandığa koydum. Artık bulamazlar. <laughs>
Evet, bulamazlar asla. Bir dakika ya, önüne de bir sandalye koyalım da hiç göremesinler. Ne dersin Miray? Şöyle. Hıh.
Aynen öyle. Tamamdır, güvenlik has safhada. Çok güvenli oldu burası.
Tombiş.
Evet, hadi artık çıkıyoruz.
Vallahi öğrendim. Sarı odadaki sandıkta.
Yaşasın.
Aa bakalım bunlar nereye gidiyor şu anda. Şöyle bakalım bir arkadaşlar. Bunlar herhalde aşağı inecekler. Şöyle bakalım bir. Aynen aşağı iniyorlar.
Hadi gelin aşağı iniyoruz kızlar artık. Aşağıda tekrar aramaya devam edelim. Aslı çekil önümden.
Tamamdır kızlar. Burada kimse yok. Hadi gelin bakalım. Aşağıda aramaya devam edelim.
Aa Tombiş hadi gel. Bizim buradan artık çıkmamız gerekiyor.
Aynı öyle Göğe amca, artık buradan çıkabiliriz. Anahtarın nerede olduğunu bulduk.
<laughs> Vallahi anahtarın nerede olduğunu bulduk Tombiş. O zaman artık ben şöyle Game Mode 0'a geçiyorum. Hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar bana yardım ettiğiniz için. Tombiş hadi gel bakalım. Şimdi buradan çıkacağız. Tombiş ne yapıyorsun?
Oo Göğe amca. Çıkmadan önce bir kakam yapayım dedim ya, yoksa koşamam.
Aa doğru evet. Mideni boşaltman gerekiyor Tombiş. Yoksa koşamazsın. Hadi gel bakalım. Şuradaki betonu şöyle kıralım ve aşağı inelim arkadaşlar. Çok dikkatli olmamız gerekiyor. Hop indim. Ah, tamamdır. Kimse gözükmüyor şu an Tombiş burada. Sarı oda, sarı oda. Aha. Sarı oda burası Tombiş. İşte sandık orada. Sen kapıya bak. Birileri gelirse haber et bana.
Tamam değil.
Hadi bakalım. Şöyle açıyorum. Oo, işte bu. Arkadaşlar gördünüz mü? Anahtarı aldım. Artık buradan çıkacağız.
Göğe amca onları kamerayla izle, bakalım ne yapıyorlar.
Evet onların oradan gitmesi lazım. Yoksa çıkamayız buradan. Şöyle bakalım bir ne yapıyorlar? Aa yemek yiyorlar Tombiş.
Kızlar yok yok, bu böyle olmayacak. Burada yemek yiyerek onları bulamayız. Üstü tekrar mı arasak odaları? Ne dersiniz?
Bilmem yapsak mı?
Aa Tombiş buraya geliyorlar.
Hadi gelin.
Çabuk Tombiş sen odaya gir, sen odaya gir. Çabuk çabuk çabuk. Allah kapat kapıyı.
Hep birlikte mavi odaya bakalım birazcık. En geniş oda orasıydı. Yürüyün kızlar.
Aa, mavi odaya gidiyorlar Tombiş, mavi odaya. Şöyle bakıyorum ben onlara, merak etme. Ah gidiyorlar gidiyorlar gidiyorlar.
Hadi kızlar mavi odaya bakalım.
Aa, tamamdır Tombiş, bütün hepsi mavi odaya bakıyor. Hadi hemen biz de buradan kaçalım.
Of kızlar burada yok ya.
Tombiş koş koş koş, çabuk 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 çabuk, hemen buradan kaçalım, hadi hadi.
Evet, yoklar ya.
Hadi koş koş Tombiş.
Aman.
Ah, umarım bu anahtar doğru anahtardır. Umarım anahtar doğru anahtardır. Hadi hadi. Ah, açıldı. Ah, Tombiş koş.
Hadi aşağı iniyoruz kızlar, yürüyün.
Çabuk çabuk Tombiş koş. Huhu! Artık kaçmayı başardık.
Kızlar kapı açık olamaz. Koşun, kaçmış olmalılar.
Aa, görüyorum oradalar, koşun, kaçıyorlar.
Ha? Koşun kızlar, koşun.
Aa! Tombiş koş. Tombiş koş, geliyor geliyorlar.
Aa, kaç Göğe amca, kaç çabuk kaç.
Ah, Tombiş yakalanma. Sakın yakalanma, koş. Son gücünle koş. Ah, İmdat.